Oğlum adam bir günde hem kardeşini hem anasını kaybetti. Ben konuşurum tamam mı? Çok şey yapmayın.
Tamam.
Tamam.
Geliyor komutanım.
Komutanım. Akşam üzeri uçak var. Bilet de bulduk.
Gerek yok.
Arabayla çok zor olur komutanım.
Ercan, çekil önümden.
Komutanım, karayolu çok riskli.
Risk mi? Sen bana neyin riskinden bahsediyorsun Ercan Başçavuşum? Ha? Ben aynı gün hem kardeşimi hem annemi kaybettim. Neyin riski? Ne anlatıyorsun sen? Hadi bak işine.
Tamam ben kullanacağım o zaman.
Ercan yeter!
Komutanım ben bırak ver.
Komutanım. Araç kullanamazsınız. Biz de sizinle geliyoruz, yalnız gidemezsiniz. Aksini istiyorsanız silahınızı çekebilirsiniz.
Oğlum hadi çekil önümden.
Komutanım. Ya kurban olayım etme komutanım. Zaten gülle düştü tepemize. Bak yiyecek laf bulamıyor. Bir de sen etme komutanım. Ver anahtarı. Haydi komutanım.
Tamam. Tamam. Hadi. Geç öyle geç.
Karanlık Yüzbaşı'yı hiç böyle görmemiştim. Yolun iki yanındaki dağlara bakıyor gözlerini hiç kırpmadan. Tek damla gözyaşı dökmedi. Sadece dağlara bakıyordu. Sanki yolumuzu kesseler, önümüze çıksalar mutlu olacak. Bunu onlarla savaşmak için fırsat görecek. Gözünde tek damla yaş yok. Ama biliyorum ki şimdi karanlık yüzbaşının göğsünün içinde bir bomba var. Ve o bombanın fitili çoktan ateşlendi. Ne zaman patlayacağınıysa ancak Allah bilir.
El Fatiha.
Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Sağ olun paşam. Allah size uzun ömür versin.
Yüzbaşım. Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Sağ olun komutanım.
Yüzbaşım. Bir gelirseniz şöyle. Karanlık. Evladım. Acını, şokunu anlıyorum. Ama kardeşinin ölümünde senin suçun yok. Tuncay Üsteğmen mayına da basabilirdi, pusuya da düşürülebilirdi. Bize kahpe bir tuzak kurdular evladım. Canımızı yaktılar, bizi çok üzdüler. Tamam.
Ama tetiği ben çektim komutanım. Kardeşimin göğsüne saplanan mermiyi ben ateşledim. Bunu kafamdan silemiyorum. Silemem.
Biliyorum evladım, biliyorum. Yerimi, zamanımı nasıl söylenir onu bilmiyorum evladım ama... Görevin ve üniforman seni bekliyor. Allah da biliyor ya, sana çok ihtiyacımız var.
Ben yapamam komutanım. Kafamda, içimde bu ağırlık varken ben yapamam.
Sen gene de benim söylediklerimi bir düşün yüzbaşım. Tamam. Allah sabırlar versin.
Hadi evlat. Bak sen buradan ayrılmazsın. Bu aslan parçalarınla gitmeye hiç niyeti yok. Hadi evlat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.